Hello, masaj. Ne ararsanız var burada. Ortam böyle arkadaşlar. Herkese günaydın. Şu an Phi Phi adalarındayım. Phuket'e gideceğim demiştim. Şuradaki tekneye bineceğim. Önce işleyiş nasıl oluyor ondan bahsedeyim biraz. Şimdi dün demiştim size 500 baht karşılığında Phuket biletimi almıştım. Ondan sonra yarım saat kala şuradaki şeye giriyorsunuz, sıraya giriyorsunuz. O sıraya girmenin amacı da elinizde bu makbuz dahi olsa şöyle bir şey veriyorlar size. Yuvarlak bir yapışkan gibi bir şey. Onunla beraber tekneye geçiyorsunuz. İsterseniz oradan Phuket limanına geliyor. İsterseniz oradan hani Patong veya başka bir bölgede kalıyorsanız oradan da şey ayarlayabiliyorsunuz. Shuttle ayarlayabiliyorsunuz. Onun da ücreti 150 baht. Onu verdim. Yalnız 10 bahtım çıkışmadı. Şuradaki görevli bir <laughs> abiye rica ettim. Dedim baba dedim 10 bahtım var mı dedim. Ondan sonra çıkardı verdi, helal olsun. Bunu verdim. Şu an cebimde hiç bahtım kalmadı. Şimdi şu tarafa doğru geçelim. Zaten 10 dakika var geminin kalkmasına. O zaman Phuket'te görüşelim. Bakın üst katta yer yoktu. Ben de alt kata indim. Geminin içi şöyle. Biraz sonra ineceğiz. Bakın valizlerin çokluğuna bakın. Önceden geldim çünkü çok fazla sıra oluyor. Rahat 20-25 dakika sürüyor. Evet, terminal içi böyle bir yer. Bayağı kalabalık şimdi. Şimdi şuradan shuttle'lara bineceğiz. Hello, where is this?
Taxi, taxi.
Okay. Thank you. Bakın dediğim gibi erken inmek çok iyi oldu. En az 20-25 dakika kazanmış oldum. O sırayı da sıradan da kurtulmuş oldum. Şimdi şunlardan birine bineceğim sanırım. Bakacağım hangisi. Soracağım. Doldukça kaldırıyorlar. O yüzden bekletiyorlar. Şu an 3 kişi oldu.
Evet arkadaşlar, Phuket'ten herkese selam. Şöyle biraz etrafı göstereyim size hızlıca. Daha sonra yürüyeceğiz. Daha yakından göstereceğim. Hello. Bu taksiler böyle burada. Plaja az kaldı. Şöyle bir yoldan geçiyoruz. Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Patong plajına geldim. Önce etrafı göstereyim size. Şurada indik demiştik. Buradan böyle yürüyoruz. Burası da bütün Tayland'da olduğu gibi ücretsiz bir plaj. Gayet de geniş. Ancak vardım. Saat şu an 4.30'a geliyor. Bir saat, 2 saat böyle girerim. Kararana kadar hava. Güneş de yok. Krem sürmeye de gerek yok. Şöyle görüyorsunuz, burası şeye göre, Pattaya'daki merkez plaja göre biraz daha kalabalık gibime geldi. Herhalde hafta sonu olduğundan bilemiyorum. Şöyle bakalım denizi nasılmış. Gayet uzun bir plaj burası da. Gördüğüm kadarıyla öbür taraflar biraz daha kalabalık gözüküyor. Evet. Burada biraz yüzeceğim. Akşam üzeri de beraber dışarıya çıkar. Gece hayatı nasılmış oralara bakarız. Meşhur Bangla Road'u gösteririm size, yürüyüş caddesini. Oraların nabzını tutarız beraber. Oralara bir bakarız nasılmış. Patong plajının denizi çok fazla şey değil. Yani fena değil aslında. Böyle ahım şahım da değil. Yine de gelip görülmesi gereken yerlerden. Bakın şurada bir de şey dikkatimi çekti. Plajda böyle bazı yerlere ülkelerin bayraklarını koymuşlar. Mesela şu ileride Çin var, Rusya var. Şurada da mesela Danimarka ile Türk bayrağını bir yere koymuşlar. Böyle bilmiyorum niye yapmışlar öyle. Birkaç sefer girdim denize. Şimdi artık havada yavaş yavaş rüzgar çıkmaya başladı. Yarın sabah geleceğim. Tekrar daha uzun sürede. Öyle biraz yarın dinlenmeyi de geçecek. Tekrar akşam üzeri dışarı çıkarım. Bugün de şimdi otele gidiyorum. Bir duş alayım, üstümü değiştireyim, dinleneyim biraz. Ondan sonra da akşam beraber keşfetmeye çıkarız sizinle.
Bakın bu taraflarda yani Bangla Road'un bitiminde diyelim, denize yakın tarafında şezlonglar var. Öbür tarafta göremedim. Daha arkalarda böyle birkaç tane vardı. Burada daha yoğun. Erken gelip kapabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, Bangla Road'a da geldim. Patong Beach. Hemen çıkışında plaj. Yürüyüş caddesi. Bangla Road burası. Şimdi burası sakin ama akşamları çılgın partiler oluyor burada. Bakın buralarda da dediğim gibi full kafeler, barlar, clublar. O ilk girdiğimiz yer Bangla Road. Zaten aynısı. Bakın burada da Bangla Walking Street diyor. Sanıyorum oraya araç girişi olmuyor veya belli saatten sonra olmuyor. Genelde şeyde de öyleydi ya, Pattaya'da da öyleydi. Akşam 6, 7, 6'dan sonra olmuyor araç girişi. Burası da sanırım öyle. Daha önceki videolarda da söylemiştim. Tayland'da esrar ot kullanımı serbest olduğu için aşırı bir şey var, talep var, aşırı bir yoğunluk var. Her yerde de zaten esrar dükkanları var. Ve hem yerel halk hem de turistler acayip kullanıyor. Tabii siz kullanmayın, özendirmiyorum yani. Singa. Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Tayland'ın bir diğer çılgın şehri Phuket'teki gece hayatını anlatmaya çalışacağım. Gece hayatını göstermeye çalışacağım. Ondan önce tabii her zamanki gibi kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Şimdi şu şeyden karşıya geçelim bakalım. Ondan sonra en meşhur yer Bangla Road. Yürüyüş yolu. Bangla Road'dan başlayacağız. Diğer tarafından başlayacağız aslında. Şuradan gireceğim. Şuradan girip sonrasında da plajın olduğu yerden çıkacağız. Belki güzel beach club varsa onlara da bakarız. Buradaki güzel bir sürü gece kulübü var. Belki bir iki tanesine uğrayabilirim. Muhtemelen bir tanesine uğrayacağım. Şu trafiği alt edebilirsem karşıya geçeceğim. Asıl çılgın yere geldik. Sağlı sollu barlar, clublar, ne ararsanız var burada. Hadi bakalım. Video biraz gürültülü olacak. O yüzden kusura bakmayın ses kötü gelirse. Şöyle başlayalım.
Arkadaşlar. Öncelikle böyle ucuz bira fiyatları, Crazy Girl. Tam bir cehennem gibi burası arkadaşlar. Bakın bu sol tarafta Sugar Club var. Bu da ünlü clublardan. Şurayı bir göstereyim size. Bakın burada Singa diye bir yer yazıyor. Street food diyor burada. Burası açık yeme alanları var böyle. Yemek tezgahları var. Bakın deniz ürünleri buradan seçiyorsunuz. Sizi şu arkada pişirip getiriyorlar. Canlı canlı ıstakoz var. Kerevit var.
4 or 5. Yeah, I try for you. Don't worry.
Bakın böyle bir sürü çeşit şey var. Deniz ürünleri ağırlıklı böyle ızgaralar var. Bakın böyle deniz ürünü, balık var. Tavuk var, et var. Böyle şey yapıyorlar. Pankek yapıyorlar burada. Çikolatalı muzlu var. Gerçekten güzel yapıyorlar. Deneyebilirsiniz. Meyveler zaten her yerde, meyve tezgahları. Değişik bir yer gerçekten. Burası bildiğin şey. Açık food market gibi bir şey. Bakın burada masalara oturuyor insanlar. Yine burada da dev ıstakozlar. Balıklar. Burada da yenebilirmiş aslında. Değişik bir tecrübe. Bakın ahtapot. Karşı taraf da aynı. Güzel gerçekten. Fiyatları da uygun. Hemen. <laughs> Hemen bitiminde de böyle hello. Bitiminde de böyle bar gibi bir şey var. Şöyle çıkalım. Hemen şu yan tarafta da şey var. Şuradan bir ara var. Oradan da şeye giriyor. Böyle hediyelik eşya, giyim kuşam. Hey. Giyim kuşam yerleri var. Kıyafet alabileceğiniz yerler var. Baksana koca koca midyeler, balıklar, mercan balığı var. İstakozlara bak, devasa. Bakın şurayı diyorum, burada da çantacılar. İlk girişte böyle çantacılar var, tişörtçüler var.
Usta bir 5 dakika bakayım buraya ya. Şimdi şuradan tekrar şeye çıkalım. Çantalar var burada. Belki şapka var. Belki şunlardan alabilirim bir tane. Hediyelik. Bakın burası da Exclusive Club. Poseidon. Burada da direkt dansları yapıyorlar. Ibiza burada. Burada da Soi Freedom burası. Bakın bu tarafı da göstereyim. Bu taraf müzik olarak biraz daha zayıf olsa da mekan bayağı fazla mekan var burada da. Burada da 10 shot tequila 100 bahtmış. Gayet iyi fiyatı. Şuradan dönelim tekrar. Asıl caddeye dönelim. Çok değişik bir dünya burası arkadaşlar. No, no. Thank you. Maybe later. Kalabalıktan yürünmüyor gerçekten. Baksanıza şuraya.
Buralar genelde striptease bar, striptease club. Bakın burada daha hareketli Jack Daniels diye bir şey. Burada da Moulin Rouge. Olay böyle, böyle çılgın bir cadde. Yürüdüğüm yol Bangla Road. Arada da böyle bir iki tane şey var. Kısa sokaklar var. Mesela Soi Freedom var. Soi Sea Dragon var. Bu arada Soi dediğim de şey, sokak demek. Oralarda da böyle şeyler. Bazı atraksiyonlar dönüyor. Evet, cadde bu kadar. Sonuna geldik. Karşı taraf zaten şey, plaj. Bakın Patong Beach, Phuket, Tayland. Bakın bu kısım sahil kısmı. Asıl Bangla Road'un başladığı yer de burası oluyor. Şöyle biraz amaçsızca yürüyeceğim. Şu tarafa doğru. Sonra belki sahilin oradan çıkarız. Bir beach club varsa onlara bakarız. Sonrasında da bir tane kulübe giderim. Çekim yapabilirsem oradan da birkaç bir şey gösteririm size. Cidden buradaki masaj salonları daha gelişmiş diğer bölgelere göre. Hem sayısı fazla hem gerçekten lüks diyebileceğimiz şekilde. O yüzden zaten fiyatlarına da dikkat ettim. Diğer yerlerden yaklaşık böyle 50-100 baht arası biraz daha pahalı buradakiler. Bir de böyle bir yer var. Shopping Street diyor. Yine Bangla Road'a bağlanıyor burası. Burada da bir sürü alışveriş yapabileceğiniz yer var. Yine klasik aynı şeyler. Burada Türk restoranları da var. Burası Türk Hint diyor. Bangla Road'un oralarda bir yerde de Türk Yunan restoranı vardı. Burada da yine ıstakoz var, balık var, kalamar var. Buradan kendiniz seçip pişirtebiliyorsunuz. Yine meyveler sık tükettiğim. Burada hamuru açıyor önce.
Fiyatlar böyle. Mangolusu var, peynirlisi var, Nutellalısı, çikolatalısı. Şöyle kare şeklinde açıyor. Yağını attı. Şimdi muzları koyuyor içine. Köşelerini kapattıktan sonra da şey yapacak. En son Nutella koyacak. Bakın şu şekilde kapatıyor. Bu şekilde. Ondan sonra üstüne de böyle krema gibi bir şey koyuyor ve servis yapıyor. Sonra şöyle bölüyor. O zaman afiyet olsun. Yalnız bazen masaj salonlarının yanından geçince şey yapıyor. Almadığınız zaman kızlar böyle şakayla karışık gelip <laughs> kıçınıza falan şaplak atabiliyor. Ha, niye gelmiyorsun falan diye. Değişik bir ortam. Geçelim. Evet, meşhur Insomnia Club da burası oluyor. Giriş ücretsiz. Bakın Phuket'in en iyi gece kulübü İllüzyon. Buraya bir göz atalım bakalım.
Bakın kontrolden geçtik, sonra içeriye girdik. İçeride böyle bekleyen ablalarımız var. Güvenlik var. Club'a, Illüzyon Club'a buradan giriş yapıyoruz. Giriş bu arada ücretsiz, çok iyi. Ortam böyle arkadaşlar. Arkadaşlar üst tarafa çıktım. Bakın arkadaşlar kimi buldum. How are you? Birazdan bir